Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane Doritos'un Flamin' Hot diye bir tane cipsi çıkmış. Onu bugün sizlerle birlikte deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi açacağım. Evet arkadaşlar, açtım şu an. İçini gene her zamanki gibi az doldurmuşlar. Tadı nasıl acaba çok merak ediyorum. Arkadaşlar tadı acı değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar bu Flamin' Hot'un hani Crocs'ın bir tane acılı şekli, siyah şekli var ya, onda yeşil limonlusu, bu da acıymış ya. Arkadaşlar ağzım yandı. İlk başta gerçekten acı gel. <gasps> Bir dakika. Arkadaşlar kedimi dövüyorlar burada. Neyse o zaman uzatmadan yiyoruz arkadaşlar. Herkese. Görüşürüz arkadaşlar.